İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du, innel hayrel hadisi kitabullah ve hayrel hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâleh ve kulle dalâletin finnâr. Amma ba'd. <clears throat> Değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, Rabbimize hamdü senalar olsun, yine bizlere yan yana gelme fırsatı ihsan eyledi. Madem ki yan yana geldik, bizler de Allah Azze ve Celle'nin dini ile alakalı inşallah bir şeylerden bahsetmeye çalışalım. Değerli kardeşlerim, şüphesiz ki insanoğlunun gaflet içerisinde olduğu hususlardan bir tanesi de elinde bulunan nimetlerin kadrini, kıymetini zamanında bilememesidir. Gaflet içerisinde olduğu hususlardan bir tanesi de neymiş? <clears throat> Elinde olan nimetlerin kadrini, kıymetini bilememesidir. Bu nimetlerin kadrini, kıymetini ancak onlar elinden alındığı zaman anlıyor, biliyor. E bu da bilindiği gibi işe yaramayan bir kıymet biliştir. Ben bugün özellikle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin insanın elinde bulunan beş harika nimetten ve bu nimetleri Allah Resulü'nün diliyle ganimet bilin ve bunları değerlendirin hususunda bir şeyler anlatacağım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde buyuruyor ki, şu beş şey gelmeden önce beş şeyi ganimet bilin. Birincisi, ihtiyarlamadan önce gençliğinizi ganimet bilin. İkincisi, hastalanmadan önce sağlığınızı ganimet bilin. Üçüncüsü, fakirlikten önce zenginliğinizi ganimet bilin. Dördüncüsü, meşguliyet zamanı gelmeden önce boş vaktinizi ganimet bilin.
Ve en önemlisi beşincisi kardeşlerim, ölmeden önce hayatınızı ganimet bilin diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis sahih bir hadistir. Hakimin Müstedrek'inde, İbn Ebi Şeybe'nin Musannef'inde, Suyuti Cami-ü Sagir'de, daha birçok sünende geçtiği gibi El-Elbani de bunu Sahih-ü Tergib'de tahriç ediyor ve bunun sahih olduğunu söylüyor kardeşlerim. Şimdi burada bahsi edilen bu beş ganimeti biraz hulasalandıracak olur isek zannedersem biraz daha fayda göreceğiz kardeşlerim. Birincisi ne dedik? İhtiyarlamadan önce insan gençliğini ganimet bilmelidir. Şuurlu bir insan kardeşlerim, basiretli bir insan, firasetli bir insan gençliğini ganimet bilen bir insan olmalıdır. Daha doğrusu bu meziyetler kendisinde olan kişi kimse gençliğini ganimet bilen bir kimsedir. Çünkü gençlikte yapılan her şey yaş geçtikçe ilerleyen yaşlarda yapılacak şeylere benzemez. Gençlikte yapılan ilim tahsili yaşlandığı zaman insanın yapabileceği bir tahsile benzemez. Yani genç insanların kafaları zindeyken, dinamik iken öyle mi? Yaptıkları ilim daha verimli olacaktır kardeşler. Hatta gencin ibadeti ile yaşlının ibadetini bile İslam birbirinden ayırt ediyor kardeşlerim. Yani toplum nazarında da şöyle bir ifade vardır. Gencin ibadeti ile yaşlının ibadetini mum ışığı ile fener ışığına benzetirler. Böyleyse kardeşlerim, akıllı bir Müslüman, ferasetli bir Müslüman gençliğini ganimet bilmelidir. Bu hususta söylenecek en güzel söz, en hayırlı söz diyelim, akıllı insanlar, geleceğini düşünenler, öyle mi? Geçini, gençliğini ganimet bilip ona uygun hareket etmelidir. Dinini, imanını kafası zindeyken öğrenmelidir. Gidilip gelinmesi gereken yerler varsa buralara gitmelidir, gelmelidir kardeşler. Gençliğini ganimet bilmelidir. Çünkü almış olduğu her nefesle, atmış olduğu her adımla kardeşlerim, gençlik elinden gidiyor. Yaşlılık ise kendisine yönelmiş geliyor kardeşlerim. Hani her zaman deriz ya, unutmayınız ki <clears throat> gelecek olan şey yakındır, gelmeyecek olan şey uzaktır.
Onun içindir ki bu birinci bölümde son ifade Allah Resulü'nün ifade buyurduğu gibi gençliğinizi ganimet bilin yaşlanmadan önce. İkincisi ne dedik kardeşlerim? Hastalanmadan önce sağlığınızı ganimet bilin. Basiretli bir insan için kardeşlerim, sağlık da gerçekten harika bir nimettir. Mükemmel bir nimettir. Harika bir ganimettir. Çünkü sağlıklı bir insan hasta ile aynı değildir kardeşler. Sağlıklı bir insanın yaptığı, yapacağı ibadetle yaşlının ibadeti bir değildir. Az önceki anlatmaya çalıştığımız şekliyle ilim tahsilinde bile sağlıklı bir insanla, öyle mi? Hasta bir insanın, sağlığı elinden alınmış bir insanın yapacağı şeyler farklıdır kardeşler. Sağlıklı bir insan dinamiktir. Kafası zindedir kardeşler. Herhangi bir sorunu yoktur. İstediği yere gidip gelebilir. Açıp rahatlıkla kitapları okuyabilir. Rabbinin kitabını okuyabilir. Sünnet-i seniyeyi okuyabilir. Anlama hususunda da yaşlı insanlar gibi değildir kardeşlerim genç insan. Onun içindir ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme oturarak namazla ilgili soru sorulduğunda ayakta kılanın namazı en eftaldır diyor. Oturarak kılan ayakta kılanın aldığı ecrin yarısını alır diyor. Yatarak namaz kılan da diyor oturarak kılanın aldığı ecrin yarısını alır diyor. Gördüğünüz gibi bu hadis-i şerifte de kardeşlerim <clears throat> sağlıklı bir insanın ecri ile hasta olan bir insanın ecri aynı değil kardeşlerim. Burada elbette ki yine mesaj, sağlığınıza dikkat edin. Sağlığınız elinizdeyken onu ganimet bilin. Bu elinizden alınırsa bu sizin ibadetlerinizi bile etkileyecektir. En azından hasta olan, rahatsız olan bir insan üzerine vacip olan farzları yerine getirir, nafilelerden uzak durmaya çalışır. Hastayım, rahatsızım der. Öyle mi? Onun içindir ki kardeşlerim, sağlık gerçekten harika bir nimettir. Bunu ganimet bilmeli ve buna uygun hareket etmelidir insan. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine bir hadislerinde buyuruyorlar ki, İbn Abbas'tan gelen bir hadis, sağlık ve boş vakit insanların birçoğunun aldandığı iki önemli nimettir diyor. Sağlık ve boş vakit. İnsanların kısmı azamının aldandığı çok önemli iki nimettir diyor.
Onun içindir ki insan sağlığına dikkat etmelidir kardeşlerim. Sağlığına dikkat etmelidir. Kasasını, kesesini doldurmak için sağlığını zayi etmemelidir. Her konuda vasat olmalıdır. Para kazanacağım diye, kasayı keseyi dolduracağım diye, zengin olacağım diye kendini heder edersinse, bedenini yıpratır isen, onu hastalandırır isen, inan bunu sana sorar Allah Azze ve Celle. Hatırlayacağınız gibi başka bir hadis-i şerifte Allah'ın huzurunda Rabbimiz şu dört şeyi sormadan, onun cevabını almadan kulun ayakları ya sağa ya da sola kaymaz diyor. Onlardan bir tanesi de sana bir beden verdik, sağlıklı bir beden nerede yıprattın? Yani bir insan kardeşlerim normal olarak rızkını temin etmede, öyle mi? Çoluğunun çocuğunun rızkını temin etmede vasat bir şekliyle çalışabilir. Onda bir sıkıntı yok. Ama birçok zavallı insanın yaptığı gibi kasa kese dolsun da ne olursa olsun diye gayret gösterirse, kendini heder ederse, kendini hastalandırırsa bunun hesabı sorulur. Adam bir iş yetmiyor, iki iş birden yapıyor. Yani bakıyorsun insanlara ihtiyaçtan da değil, ihtirazdan yetmiyor diyor. Fosur fosur affedersiniz sigara içiyor. Garip garip harcamaları var. E yetmez tabii ki. E bini bereketi yok kazancının. Bazen yaptığı işler doğru düzgün işler değil. Onun içindir ki bunların kıymetini bileceksin kardeşim. Bunların kıymetini bileceksin. Yani bir insan kasayı keseyi dolduracağım diye sağlığı elden gidiyor. Bu sefer iş tersine dönüyor. Sağlığı elde etmek için kasayı keseyi boşaltmaya başlıyor. Kasayı boşalttığı halde yine sağlığını geri alamayan insanlar var kardeşler. Yani bu adam boşuna hamballık yapmış oluyor. Öyleyse ferasetli bir Müslüman, akıllı bir insan buna dikkat etmelidir kardeşler. Buna dikkat etmelidir. Üçüncüsü ne dedik kardeşlerim? Daha doğrusu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdular? Fakirlik gelmeden önce zenginliğinizi ganimet bilin. Bunun diğer bir ifade şekli illa Vehbi Koç gibi, Sabancı gibi zengin olmamız gerekmiyor. Burada bize anlatılan şey bu değildir. Yani fakirlik gelmeden önce elinizde ayağınızda olanın, elinizdeki olanın kıymetini, kadrini bilin.
Şüphesiz ki basiretli insanlar için bu gerçekten hayırlı bir ganimettir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme birisi geldi. Dedi ki ya Resulallah, ecir ve sevap yönünden hangi sadaka daha üstündür, daha büyüktür? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki senin sıhhatli olduğun, son derece cimri bulunduğun, fakirlikten korkar ve zenginliği de emel edindiğin, emel edinir olduğun dönemlerde verdiğin sadakadır. Sakın can boğaza ulaşıp da bu malın falan içindir, şu malın filan içindir deyinceye ve bunlar da mirasçıların oluncaya kadar sadakanı geriye çevirme. Buhari hadisi bu. Burada anlatıldığı gibi kardeşlerim, insan sağlığı sıhhati yerindeyken elinde olanın kıymetini bilmeli, bu konuda onunla hayrını, hasenatını yapmalıdır kardeşlerim. Değilse normalde her insan son demlerini yaşamaya başladığında, bacak bacağa dolaşıp gideceğini anladığında, ya şu malım şuraya, şu malım şu falan yere, buna pek değer vermiyor İslam. Allah Azze ve Celle buna pek değer vermiyor. Yani fırsat elindeyken, şuurluyken, sağlıklıyken, öyle mi? Ve elinde üç beş kuruşun varken, tabii ki tamamen saçıp savurmanı istemiyor İslam. Ki bu tipler zaten şeytanın kardeşleridir diyor. Orta yolu takip edeceksin. Azsa azından vereceksin. Azından veremeyen bir insan çoğundan veremez kardeşlerim. Yani kendisini bu anlamda alıştırmayan bir insan kasası kesesi dolu olduğunda bile vermez, korkar, ödü çatlar. Onun içindir ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yarım hurmayla dahi olsa nefsinizi ateşten satın almaya çalışın diyor. Yarım hurma dahi olsa bunu küçümsemeyin diyor. Verin, alıştırın kendinizi. Hayır hasenat yapmaya alıştırın. Hulasa kardeşlerim, basiretli bir Müslüman bunu ganimet bilmelidir. Elinde avucunda olduğunda bunu, bu halini ganimet bilmeli, yapılması gereken şeyleri yapmalıdır. İlla ahım şahım bir zenginlik istemiyor İslam senden. Veya da zengin olunca ver demiyor. Yine hatırlayacağınız gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerime sakın sövmeyin. Sakın sahabelerime sövmeyin. Sizden biriniz Uhud dağı kadar altın infak etse onların bir müdüne, hatta onun yarısına bile erişemez. Niye? Çünkü onlar yoktan veriyordular. Onlar azdan veriyordular.
Onun içindir ki az önce ifade ettiğimiz şekliyle kardeşlerim, azınızdan, azınızdan az verin, kendinizi alıştırın. Bu halinizi ganimet bilin. Değilse hastalandıktan sonra az önce dediğimiz gibi yol yakınlaştı, gideceğinizi anladıktan sonra bunlar pek işe yaramaz. Böyle şuurlu bir şekilde, öyle mi? Şuurlu bir halinizle ferasetli düşünmek gerekir ve bu anlamda gönül rızası ile, gönül hoşnutluğu ile insanların elinden tutmak, onlara yardımcı olmak gerekir kardeşler. Dördüncüsü ne demişti Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Meşguliyet zamanı gelmeden boş vaktinizi ganimet bilin. Boş vaktinizi ganimet bilin. Kardeşlerim, basiretli bir Müslüman için gerçekten harika nimetlerden bir tanesi de boş vakittir. Bundan dolayıdır ki Müslüman bu nimeti, bu ganimeti muhakkak değerlendirmelidir. Hani az önce bir hadis-i şerif okuduk ya, sağlık ile alakalı, onun yanı sıra ne demişti Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Sağlık ve boş vakit insanların birçoğunun aldandığı çok önemli iki nimettir. Çok önemli iki nimettir. Yani bir insan sağlık hususunda aldandığı gibi kendine sağken bakmıyor. Nasıl olsa halim, vaktim yerinde diyor. Gün geçtikçe yaptıkları şeylerin ceremesini çekeceği anları düşünemiyor. Fosur fosur diyelim ki sigara içiyor. O an genç ya, bunu farkında değil. Ama bilmiyor ki toplumda anlatıldığı şekliyle bu bilmiyor ki bu arkadaşımız her sigarayla bir tabuta bir çivi çakıyor. Diğer bir ifadeyle her sigarayı çektiğinde tedrici tedrici kendisini belaya sürüklüyor. Yani bunun haramlığını geçtik. Zaten haram olan bir uygulamadır. Bunu uyguluyor. Onun içindir ki kardeşlerim, insanın meşguliyet zamanı gelir. İnsanı meşgul edecek bir takım işler çıkar. Dolayısıyla boş vaktini ganimet bilsin. Burada anlatmış olduğumuz ganimetleri Allah yolunda harcayarak bunu ganimet bilmelidir. Değilse birçok zavallının yaptığı gibi elimizdeyken eğlenelim, falan yere gidelim, filan yere gidelim, sahillere koşalım. Yani heva ve arzularımızı tatmin edecek şekilde ganimet bilmeyeceksin. Bunları Allah yolunda, bunları Allah yolunda harcayarak ganimet bileceksin.
Allah yolunda harcayarak ganimet bileceksin. Ve en son kardeşlerim, beşincisi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Ölmeden önce hayatınızı ganimet bilin. Ölmeden önce hayatınızı ganimet bilin. Unutmayınız ki kardeşlerim, saymış olduğumuz bu ganimetler içerisinde en harika olanın, en harika olanı insanın hayatta olmasıdır. En harikası, en önemlisi budur. Çünkü bu olmadan az önceki saymış olduğumuz beş ganimeti değerlendiremezsin. Hayatta değilsin çünkü. Öyleyse en harika ganimet hayatta olmandır. Hayatta olmandır. Bu konuda söyleyeceğimiz, anlatacağımız ifadeler şuurlu bir insan, basiretli bir insan, firasetli bir insan hızla yaklaşan eceli kendisine yetişmeden önce hayatını ganimet bilmeli ve bu hayat sermayesini Allah'a ve Resulüne itaatle değerlendirmelidir kardeşler. Böyle yaparsa ganimettir. Böyle yaparsa bunun hayrını görür. Kim bu şekliyle hareket ederse hayat sermayesini güzel kullanmış demektir. Karlı bir iş yapmış demek. Ve kıyamet günü kendisine bu konuda sorulan sorunun cevabını kolaylıkla verecek olan insandır. Az önceki zikrettiğimiz konu başlığıyla alakalı hadis değil. Az önce başka bir hadisten bir bab zikrettik. İşte o hadisin içerisinde anlatılanlardan bir tanesi de, yani Rahman'ın huzurunda sana sorulacak sorulardan bir tanesi de, sana bir hayat sermayesi verdim. Bunu nerede kullandın? Onun içindir ki hayatını ganimet bilen bir insan, onu Allah'a ve Resulüne itaat yolunda kullanan bir insan, kendisine kıyamet günü bu soru sorulduğunda bunu rahatlıkla veren insan olacaktır. Ve neticede de Rahman'ın cennetini, cemalullah'ını kazanan bir kimse olacaktır. Kim böyle yapmazsa kardeşlerim, hayat sermayesini güzel, güzel kullanmamış, Allah'a kulluktan imtina etmiş, heva ve arzularının peşinden koşmuş ve bu kimse de bildiğiniz gibi gerçekten kendisine yazık etmiş olacaktır. Ve kendisine bu konuda sorulan sorunun cevabını da asla veremeyecektir. Ve bu tip insanların sonu da Allah uzak eylesin, cehennem olacaktır. Nisa suresi ayet yüz yetmiş iki Rabbimiz buyuruyor ki, kim hayat sermayesi elindeyken bana kulluktan çekinir ve büyüklük taslarsa, şunu iyi bilsin ki Allah onların hepsini bir gün huzurunda toplayacaktır.
Mü'min suresi ayet altmış. Burada da Rabbimiz buyuruyor ki, hayat sermayeleri ellerinde iken bana kulluk etmeye tenezzül etmeyenler hor ve aşağılık olarak cehenneme gireceklerdir. Allahu Ekber. Öyleyse ey hayat sermayesi elinde olanlar, ölüm sizi enselemeden önce, ölüm bizleri enselemeden önce hayatımızı ganimet bilmeli, Allah'a boyun eğmeliyiz. Bizi yaratan Rabbimizin çağrısına icabet etmeliyiz. Kendisinin buyurduğu gibi İttebi'u ma unzile ileykum min rabbikum. Rabbinizden size indirilene tabi olun. İttiba edin. Ve la tettebi'u min dunihi evliya. Onun dışında başka şeylere uymayın. O gün Rahman'ın çağrısına icabet edenler kurtulacaktır kardeşlerim. Yan çizenler ise az önceki zikri geçen ayeti cellede haber verildiği gibi cehennemi boylayacaklardır. Çünkü insanın kendisine sunulan hayat sermayesi Allah'a boyun eğmek içindir. Allah'a ibadet etmek içindir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları sadece ve sadece bana ibadet etsinler diye yarattım. مَا اُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا اُرِيدُ اَنْ يُطْعِمُونَ اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينُ. Devamında da ben onlardan rızık istemiyorum. Beni doyurmalarını da istemiyorum. Şüphesiz ki asıl rızık veren çetin güç kuvvet sahibi benim diyor Allah Azze ve Celle. Yani sakın dünya kaygısı, rızık endişesi sizi Allah'a isyan ettirmesin. Size sunulan hayat sermayesini ganimet bilin. Ve unutmayınız ki kardeşlerim, Yaradanını en çok seven bir insan, ona hem en fazla yaklaşmayı isteyen bir insan, hayat sermayesini güzel kullanan, Allah'a itaat eden bir kimsedir. Allah'tan en çok uzaklaşan insan ise, hayatı boyunca heva ve arzularının peşinden koşan zavallı bir insandır. İşte bundan dolayıdır ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine bir hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki, şu üç şey var ya, şu üç şey insanı helaka sürükleyen şeylerdendir. Bir, itaat edilen cimrilik. İki, dizginlenemeyip peşi sıra gidilen heva ve arzular. Üç, kişinin kendisini beğenmesi. <clears throat> İtaat edilen cimrilik.
Nefsin cimri olmayı sana emreder. Şeytan cimri olmayı sana emreder. Ve sen buna itaat edersen bu insanın helakına vesile olan sebeplerden bir tanesidir. Dizginlenemeyip peşi sıra gidilen, koşulan heva ve arzular, yani insan hevasının, arzusunun peşinden koştukça o hevası, o arzuları, gayri İslami arzuları onun helakına sebep olacaktır. Ve bir de kişinin kendi, kendini beğenmesi. Artık şeytan onu elindeki bazı ufak tefek güzel şeylerle kandırmasıdır. Ya sen zaten hani bazen anlatırız ya, Allah'a ve Resulüne itaate davet ettiğimizde, çağırdığımızda ya bizim kötü bir şeyimiz yok, alışkanlığımız yok. Ya biz kimsenin namusuna bakmıyoruz ki. Adamda namaz yok, niyaz yok, zekat yok. Yani Allah'ın emirlerini yerine getirmiyor. Kendisinde bulunan bazı o güzel hasletler, İslam'a göre güzel görülen hasletler onu onu bu konuda avutuyor, kandırıyor. Yani biz hırsızlık yapmıyoruz ki diyor. Ya başkasının karısına, kızına bakmıyoruz ki diyor. Doğru, güzel bunlar ama bunlar seni kurtarır mı kardeşim? Yani senin inancın, imanın Allah'ın istediği şekilde değil. Amellerin yok, namaz yok, niyaz yok, zekat yok, oruç yok. Yani bunlar Rabbimizin ayeti cellesinde buyurduğu gibi sakın o şeytan sizi Allah ile kandırmasın. Yani bunlar şeytanın seni, bak bunlar da güzel şeylerdir. Allah seni affeder. Yani bunlar şeytanın seni oyalamasıdır, kandırmasıdır. Hulasa kardeşlerim, konumuzla ilgili son sözler, Allah Azze ve Celle bizlere bahsini etmiş olduğu, bahşettiği daha doğrusu bu beş ganimet var ya, bu beş ganimeti Rabbim bizlere güzel kullanmayı nasip etsin. Şuurlu ve basiretli bir şekilde bu beş hususu da değerlendiren insanlardan olmamızı nasip eylesin. Dinimizi hakkıyla öğrenen, öğrendiklerimizle amel eden ve bunu başkaları da yapsın, bunu başkaları da uygulasın diye insanların elinden tutan firasetli kimseler olmamızı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.